Peki, o zaman şimdi şu empty nest'le, eee, bir kısaca aslında konuyu kavradığını düşünüyorum ben izleyicilerimizin ama biraz daha şimdi derin dehlizlere doğru dalalım. Empty nest yani boş yuva, yani söylerken bile insanın kalbi acıyor aslında boş yuva derken. Boş yuva sendromunun birazcık etkilerinden bahsedelim. Hem ebeveyn üzerinde hem de aslında karı koca ilişkisi, eee, partner ilişkisi üzerindeki etkilerinden de birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi, aaa, çocuklar, eee, evden gittikten sonra, bu durum yaşandıktan sonra acaba, eee, ebeveynlerde ne gibi, eee, hisler, eee, ortaya çıkmaya başlıyor? Sen dedin ya özellikle annelerde bunu yaşıyoruz diye, işte depresyon, yalnızlık, değersizlik hisleri. Eee, biz, eee, yo ben bunu hiç yaşamıyorum ki evladım gitti gayet de iyi diye düşünen anneler de olabilirler. Neye dikkat etmeli, eee, ebeveynler, özellikle kadınlar? Hangi hislere dikkat etmeliler? Acaba bu sendroma giriyor muyum, girmiyor muyum diye.
Şimdi bunu çift ilişkisi açısından bir örnekle anlatayım.
Tamam.
Ee, bir beş on sene önce bir çift gelmişti seansa. Sanıyorum böyle bir elli beş civarıydı yaşları. Ee, böyle adamın şaşkınlığı daha içeri girerken yüz ifadesinden anlaşılıyordu. Ee, kadıncağız böyle yaptı oturunca. Ben boşanmaya karar verdim Yeşim Hanım. <laughs> Direkt böyle girdi konuya. Dedim ki buyurun anlatın ne oluyor? Dedi ki bizim iki tane genç kızımız var ve biz geçen yaz ikisini de peş peşe evlendirdik.
Hımm.
Ve ikisi de evden gidince ben anladım ki biz kocamla hiç konuşmuyormuşuz. Ve fark etmiyorduk dedi. Çünkü çocuklar evdeyken onlarla konuşuyorduk ve biz sohbet ettiğimizi zannediyorduk dedi. Şimdi ev çok sessiz, biz hiç birlikte sohbet etmiyormuşuz.
A!
Hatta kocam kahvaltı ederken bile, o zaman gazete vardı <laughs> tabii daha çok, gazete okuyor, yani hiç konuşmuyoruz. Ve ben böyle bir evlilik istemiyorum dedi. Sonra e, onlarla, onlara ben böyle ödevler vererek ilerledim. Önce o gazeteyi kaldırdık kahvaltıdan. Sonra birlikte kahve seansları yapmaya başladılar. Ve son gelişlerini hiç unutmuyorum. Ee, ilk defa o gün çok hafif bir makyaj yapmıştı kadın.
Ve içeri girer girmez Evet, evet, evet ve dedi ki bana, "Yeşim Hanım biliyor musunuz?"
Bir de yaşları da genç yani elli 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 beş gayet genç yaşlar.
dedi, "Biz arabayı uzağa park ettik ve ilk defa hayatımda kocamla el ele yürüdük buraya kadar." dedi.
Hımm.
Şimdi empty nest aslında tam bu, boş yuva. Yani biz çocuklar evden gittiğinde çok uzun yıllar sadece anne baba olmaya odaklandıysak amacımızı kaybediyoruz.
Doğru.
Eşimizle nasıl vakit geçireceğimizi unutmuş oluyoruz. Eee, ortak zevkleri kaybetmiş oluyoruz. Çünkü hep çocukların üzerinden bir hayat yaşamış oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kadınlar özellikle çok daha fazla, hele ki çalışmıyorlarsa çok daha fazla amaçsız kalıyorlar. Çünkü işte böyle ödevini takip edeceği, akşama ne yedirsem diyeceği, işte bu yıkamam gerek, okul kıyafetlerini hazırlamam gerek dediği çocuk büyüyüp evden gidince kadın kendiyle nasıl vakit geçireceğini de unutmuş oluyor.
Doğru.
O yüzden, eee, yeni amaçlar koymak, kendini mutlu edecek, bu sefer mecburen yaptığı, görev olarak yaptığı şeyler değil de kendini mutlu edecek yeni, eee, hobiler, yeni alışkanlıklar yaratmak burada çok en iyi gelecek şey.
Eee, bu empty nest boş yuva durumu Türkiye'de çok konuşulmuyor galiba, değil mi? Bu birazcık da hani bizim kültürümüzden kaynaklı ayıp mı sayılıyor sence?
Eee, ayıp mı sayılıyor bilmiyorum ama şimdi ben bu bizim jenerasyonumuzda daha çok konuşulacağını düşünüyorum. Biraz kültürel bir şey bizim bunu çok ağır yaşamamış olmamız.
Hımm.
Çünkü bizden önceki kuşaklar aslında o empty nest'le karşılaşmıyorlardı. Çünkü çocuk evlenince gidiyordu. Evlenince de iki sokak öteye gidiyordu çoklukla. Ve çocuğun yerine torun bakımı geliyordu.
Doğru.
Ve o arada da zaten, eee, o o insanların ilgilenmesi gereken, bakması gereken yaşlı ebeveynleri oluyordu.
Hı hı.
Yani dolayısıyla o yuva hiç boş kalmıyordu. Zaten du- çoğalarak artıyordu o sorumluluklar. Yani çocuklukları büyüttük, evlendirdik, şimdi torun var, toruna bakıyoruz oluyordu. Ama şimdi tabii bizim jenerasyonumuzda çocuklar artık uzağa gitmeye başladı. Dünya insanı olmaya başladı. Yani artık gelip bizim dibimizde yaşamıyorlar. Dolayısıyla aradaki fark bu bence.
Bir ve Hı hı. Bir de şöyle de bir şey de var, yani diyorsun ya yaşamıyorlar ve, eee, bizim z- tabii ki yaşamayacaklar, hani bir taraftan da onlar her şeyin daha da iyilerini ve güzellerini yaşasınlar ama yaşam dinamikleri de, eee, artık değişmeye başladı.
Tabii. Tabii. Tabii, tabii.
Yani hani biz, "A, ben işte benim kız on üç yaşında, ben on üç yaşındayken böyle yapmazdım." derken sen diyorsun ki işte ben yirmi yaşındayken aman böyle yapacağım da, a, ah, annem bana neler edecek falan diyorsun mesela. Ama maalesef ki, eee, durum bu böyle. Şu konuyu birazcık daha açıp hatta bununla ilgili de gitmekten de hem çekiniyoruz hem bazen aslında kendi içimizde yardıma ihtiyacımız oluyor ama, eee, yok ya şimdi o niye gideyim ki, e, işte psikolojik danışmana falan diye düşünüyoruz. İzleyenler vardır. Çocuklar gidince eşler, hani az önce dedin ya biz baş başa kaldık şimdi ne yapacağız sorusuyla karşılaşıyor diye. Onlara az önce ne dedin sen, işte ödevler veriyorum. Ee, bunu hisseden, e, karı kocalar varsa bunu hisseden partnerler ve bir taraftan da tek başına olan ebeveynler de var.
Tabii, tabii.
Onlar için, e, çok daha zor olduğunu tahmin ediyorum.
Tabii.
Önce, e, çiftlerle ilgili olarak, e, önerilerini almak isterim. Böyle minik birkaç tane öneri. Sonra da sanırım en zoru da tek başına ebeveyn olanlar için.
Evet, yani şimdi, eee, buradaki amaç vakti doldurmak olmamalı.
Hmm.
Yeni bir yaşam tadı oluşturmak olmalı. Yani ben artık çocuğum olmadı olmadığı dönemlerdeki yaşımda değilim ve dolayısıyla, eee, çocuksuz dönemdeki keyiflerim, zevklerim şu an bana hitap etmiyor artık ve ben yenilerini keşfetmem lazım. Yani bu şey gibi.
Yani krizi fırsata çevirmek gerekiyor galiba.
Aynen öyle. Yenilerini keşfetmek lazım. Ben bu yaşta neyden hoşlanıyorum? Ne yapmak bana iyi hissettiriyor? Ne yapmak bana iyi gelir? Hangi hobi bana hiba- hitap eder? Belki ben onu çok daha önce yirmili otuzlu yaşlarımda denedim, bana hitap etmedi ama şu an bana keyif verebilir. Eee, mutlaka aktif kalmayı başarmamız lazım. Yani durgun ve bekleyen, eee, çocuğun eve dönmesini bekleyen, bizi ziyaret etmesini bekleyen bir hayat yerine aktif bir hayatı kurmak zorundayız kendimiz için.
Hı hı.
Yeni amaçlar edinmemiz lazım. Eee, bu durumda şey de çok iyi gelir diye düşünüyorum. Eee, sosyal yardımlaşma. Yani
Ne kastediyorsun bundan?
Eee, yaşlılara ziyaret etme, çocuk esirgeme kurumlarını ya eee, ziyaret etme.
Hmm.
O sosyal yardımlaşma da aslında birine bakma ihtiyacımızın bir kısmını karşılayacak. Yani bu illaki, eee, kamu alanları olması gerekmiyor. Yardıma ihtiyacı olan bir komşumuz, bir arkadaşımız da aynı şekilde. Eee, ama tabii burada şunu unutmamamız lazım. Özellikle yalnız ebeveynler için söylediğin şey çok önemli. Eğer bununla baş edemiyorsak, zorlanıyorsak, yeni bir şeye, yeni bir hayata başlamakta, kendimizi tanımakta, bulmakta zorlanıyorsak mutlaka bir yardım almalıyız.
Hı.
Ben bunu özellikle çiftler için de mutlaka öneriyorum. Çünkü evet, şimdi çocuksuz bir hayat başlıyor. Eee, flört ettiğimiz dönemlerdeki yaşlarda değiliz ve şu anda ne yapacağımızı bilmiyoruz ve dolayısıyla birlikte bir şeyler keşfetmek.
Eee, birlikte yeni bir şey öğrenmek. Örneğin seyahate gitmek, daha önce görmediğimiz yerleri görmek, örneğin birlikte yeni bir dans kursuna gitmek.
Seyahate gitmek fırsat varsa.
Kursa gidemiyorsak işte YouTube'u açıp bir birlikte bir şey deneyimlemek, öğrenmek, YouTube'dan o adımları öğrenmek. Eee, dolayısıyla bunlar yeni hayat herkese iyi gelecek ve şunu hiç unutmayalım tabii ki hepsi için de, çocuklarımız bizden kopmadılar.
Doğru.
Çocuklarımız bir sebeple okul için, iş için, evlilik için evet bu evden gittiler ama hâlâ bizim hayatımızdalar ve bu zaten hayatın doğal akışı. Biz nasıl ailemizden bir yaşta ayrıldık? Evet, onlar daha erken ayrılıyorlar çoklukla ama ben de on sekiz yaşında evden ayrıldım üniversite için.
Ya.
Ve, eee, eğitimimi İngiltere'de aldığım için ben de böyle bir, eee, dünyanın başka bir ülkesine tek başıma gitmek durumunda kaldım. Eee, ve bu çocuklar akıllı çocuklar. Yani biz güvenelim ve aslında kendimize güvenelim, kendi ebeveynliğimize güvenelim.
Güvenelim onlara.
Evet, birtakım şeyleri yanlış yapmış olabilirim. Çocuğumun odasını hâlâ böyle iyi toplamıyor olabilir ama ben bu çocuğa insan seçmeyi, doğruyu yanlışı, vicdanı öğrettim. Ve bunlar onu hayatta tutacak şeyler.
Türkiye'de genelde boş yuva değil de hiç boşalmayan yuva sendromu mu var sence?
A, evet, çok iyi bir tanım.
<laughs>
Çok iyi bir tanım. <chuckles> Çünkü bizde evlenip eşini alıp geliyor. Sonra yarın öbür gün çocuk sahibi oluyor, çocuğunu da alıp geliyor.
Evet. <chuckles>
Bizde sürekli böyle bumerang gibi çocuklar, değil mi?
Evet, bir de şöyle bir şey var. Mesela, eee, artık öyle değil ama, eee, bir zaman öncesi diyelim ki, işte, eee, torunu oluyor, işte, anneler konuşuyorlar kendi aralarında. İşte, diyelim ki benim annem konuşuyor, bunu farazi olarak söylüyorum. Eee, diyor ki, "A, işte, ben, işte, kızımın çocuğuna bakıyorum, şöyle yapıyorum." Öbürü diyor ki, "Ya, işte, ayda bir getiriyorlar ya da haftada bir seviyorum. A, ben hiç bakamayacağım. Nasıl doğurdularsa kendileri baksınlar. İşte, ben, eee, kursuma gidiyorum, işte, eşi varsa eşimle bilmem ne, eee, yemeğine gidiyoruz. Eee, şöyle bir derneğe üye olduk gidiyoruz." diye konuşuyorlar. Bayağı ayıplanırdı bu kadınlar mesela.
Evet, evet.
Doğrusunu yapıyorlarmış.
Evet. Yani o da okay, o da okay. Çünkü ben şeyi de çok seviyorum, yani bizdeki o büyük aile kültürü, o kocaman masalar, eee, bir sıkıntı varsa herkesin birden koşması, herkesin yardımcı olması, kutlanacak bir şey varsa hepsinin kutlaması.
Tabii.
Bence bu da çok güzel ama bunu yapmak için çocuklarımızı sürekli dibimizde tutmamıza ya da kendimize bağımlı yapmamıza gerek yok. Yani onlar kendi ayaklarının üzerinde dursunlar, biz de kendi ayaklarımızın üzerinde duralım. Bizim de bir tane yaşamımız var ama birbirimizi özlediğimizde birbirimize koşalım ve sarılalım.
Doğru.
Eee, peki şunu da sormak istiyorum sana, görüşlerini merak ediyorum. Özellikle bu anne babaların, belki, eee, babalar da var tabii ama daha çok anneleri görüyoruz burada. Çocuklarını bırakmak istememesi, onlardan ayrılmak istememesi, eee, aslında iyi niyetli olarak aman ben önüne geçeyim, ben yapayım her şeyini tavrı, gençlerin, genç yetişkinlerin, genç erkeklerin, genç kadınların bağımsızlaşma mücadelesini nasıl etkiliyor sence?
Eee, bence büyütmüyoruz o zaman o çocukları. Hiç iyi etkilemiyor.
Hımm.
Büyümüyorlar. Yani nasıl sorun çözeceklerini bilmiyorlar. Kendi başlarında bir sıkıntı. Şimdi bak bu gençlerde çok fazla şey görüyorum ben. Eee, duygusal zayıflık. Yani bir sorun çıktığı zaman hayatlarında çok çabuk down oluyorlar. Çok çabuk düşüyorlar. Eee, neden?
Hımm.
Çünkü biz hep onların önünde bir dakika sen dur ben gösteririm diyoruz. Eee, o sıkıntıları. Sen dur ben senin için çözerim diyoruz. Dolayısıyla o duygusal dayanıklılıkları zayıf yetişiyor. Bu jenerasyonun da bence, eee, sıkıntısı bu. Hani biz küçükken, eee, <chuckles> benim anneme böyle canım sıkılıyor dediğim zaman sıkı can iyidir, çabuk çıkmaz derdi. Geçerdi.
Aynen, aynen öyle.
Hiç umursamazdı.
Aynen.
Eee, ya da ben ağlayınca, eee, ba- şey derdi bazen, döveyim de öyle ağla sebebin olsun.
<laughs>
<laughs> Sebepsiz ağlıyorsun derdi ve
Öyle ağlanmaz, böyle ağlanır.
Ha, dövmezdi tabii çok şükür ama yani pamuklara sarmıyordu kimse.
Tabii. Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben burada dediğim gibi kendimi de eleştiriyorum. Canı sıkılı sıkılıyorsa onu pek yapmadım, kendi kendine bir şey bul dedim ama mesela ağlamasına hiç dayanamadım gözyaşına. Hemen böyle sarmak, çözüm bulmak istedim.
Hı hı.
Eee, bu aslında yanlış yani dünyada ağlamadan büyüyen bir şey var mı? Canlı var mı?
Doğru.
Mümkün mü üzülmemek? Yani hayat bu üzülecek, sevinecek vesaire vesaire. Dolayısıyla, eee, ben evet birazcık yani bu hamleyi yapmak için, eee, bunu bir günde yapamayız. Dediğim gibi sihirli değnek yok. Yani ben şimdi dün pamuklara sardığım çocuğu bugün getirip Amerika'ya bırakamazdım. Ve dolayısıyla son birkaç senedir aslında küçük küçük hem kendimi buna hazırlamaya başladım hem onu hazırlamaya başladım. Geçen gün bana şöyle bir şey söyledi. Eee, benim kızım dans da ediyor biliyorsun. Karşı dans kursuna gidiyordu.
Hı hı.
Geçen gün bana dedi ki, anne dedi beni dedi bırakıp almıyorsun diye çok kızıyordum sana. Eee, iyi ki öyle yapmışsın dedi.
Ya.
Çünkü ben ona diyordum ki Marmaray'a bin, oradan in, metroya bin ama tabii ben böyle telefonda sürekli onu takip ederek yüreğim pır pır eve gelene kadar böyle bir sıkışık evde bekliyordum ama böyle kendimi tutuyordum.
Doğru.
Yani yolları öğrensin, tek başına gidip gelmeyi öğrensin. E, şey diyordum işte Marmaray'a bindiğin zaman bir erkek grubunun yanında dikilme, daha böyle karışık insan. Çünkü kız çocuğu ve korumak zorunda kalıyoruz Türkiye'de.
Öyle. Doğru, doğru, doğru.
Ee, biri seni rahatsız ederse sesini yükselt, yardım etse insanlardan gibi gibi bir sürü böyle aslında ne kadar çok negatif tohum ekmek zorunda kaldığımız bir durum var.
Maalesef.
Çünkü bu yanlış aslında. Ama yapmak zorundayız bu yanlışı. Yani çocuğu dünya ile ilgili güvensizleştirmek çok yanlış. Ama biz bunu yapmak zorundayız yaşadığımız topraklarda. Ve dolayısıyla şimdi daha hazır olduğunu düşünüyorum.
Ay, umuyorum ki çok güzel bir zamana, eee, adım atar.
İnşallah.
Yani gençler ve çocuklar, acaba bu bize pandemi döneminden kalan bir hatıra mı?
İnşallah.
Şimdi şöyle bir kavram var, boomerang kids gerçeği. Yani gençler evden çıkamıyorlar, eee, bir türlü. Bu sadece hani başka bir yerde yaşamakla alakalı değil. Eee, çocuklar da mesela benim kızım da öyle. Yani mümkünse evde otursun. Hani evde otursun, böyle şıkır şıkır bilgisayar değil ama gitmesin ya o dışarıya.
Hmm.
Yani giyinmesin, etmesin, hani dışarı çıkmasın, ev, evde otursun o. Yani biliyorsun o bir ev kuşu, bir yengeç burcu olarak. Ee, ama şunu fark ettim, birçok gençte ve çocukta bu var. Bu pandemi döneminden mi yoksa bir dönem mi?
E, bu bir dönem. E, sonra e, şimdi bunu sıkıntı yapıyorsun ama sonra Siva'nın evde geldiği saatlere kadar, eve geldiği saatlere kadar uykusuz beklemeyi göze alacaksın. E, o bir dönem.
Alıyoruz işte, ne yapalım.
Ama bir de şöyle bir şey var. E, Özge, bu çocuklar bizden farklı yaşıyorlar. Yani biz sosyalleşmek için sokağa çıkmak zorundaydık.
Doğru. Doğru.
Ama bak şimdi Bakü'den San Diego'ya sosyalleşiyoruz seninle.
Ya. Evet. Evet.
Dolayısıyla bu çocukların o eforu sarf etmeye ihtiyaçları kalmıyor ki. Gideyim, hazırlanayım, giyineyim, yürüyeyim, gideyim arkadaşımla buluşayım. Onlar zaten online olarak karşılıklı kahvelerini içiyorlar.
Doğru.
Çaylarını içiyorlar. Ee, oyun oynuyorlar birlikte. O sokakta oyun oynamak, fiziksel hareket etme yok artık. Onlar bilgisayarda yapıyorlar o işi. Ha, ne kadar daha iyi, ne kadar değil çok tartışılır elbette. Ama kabul etmek lazım ki bu dönem böyle.
Hı hı.
Ve bizim gibi olmak zorunda da değiller.
Peki, şimdi son değiller kesinlikle. Son iki soru. Birincisi, bu empty nest sendromuna maruz kalmış, çocukları evden gittikten sonra, e, o boşluğu yaşayan bir, e, anne babalara, ebeveynlere, e, önerilerini rica ediyorum. Ama bunu çift olarak değil, onu sonra alacağım. Tek tek işte bir anneye, bir babaya ya da belki yalnız bir ebeveyne. E, böyle bir mesela üç pratik öneri, e, ne, e, düşünürsün? Çocuğu gittikten sonra kendini boşluk, e, duygusal olarak da, e, değersiz hisseden annelere ve babalara.
Aslında hani arada arada söyledim, mutlaka ve mutlaka bir hobi edinsinler.
Hı hı.
Yani dışarı çıkıp bir gruba katılmak için bir sebepleri olsun. Yani bu bir dil kursu olabilir, bir müzik kursu olabilir. Biliyorsun ben tiyatroyla uğraşıyorum.
Evet.
Ee, bu sene arttırmayı planlıyorum mesela. Tiyatroda vereceğim mesaiyi arttırmayı planlıyorum. Dolayısıyla dışarı çıkmak ve sosyalleşmek ve bir insan topluluğuna katılmak için bir amaçları olsun. Mutlaka şimdi şey gösteriyor, araştırmalar şunu gösteriyor. Empty nest yaşayan e, ebeveynler çabuk daha çabuk yaşlanıyor.
Evet.
Çünkü daha fazla oturur duruma geçiyorlar. Eğer böyle bir hayatları dışarıda, sosyal bir hayatları yoksa. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka bir spor aktivitesi, yürüyüş olabilir, ne bileyim pilates olabilir, neyi severse ama bir aksiyon, aktivite katmak zorunda insanlar ki o yaşlılığa kapılmayalım diye.
Hı hı.
Ve ben her zaman insanlara mutlaka elle yapabilecekleri, ellerini kullanabilecekleri de bir şey öneririm. Ee, örgü örmek olabilir, bir hamur işi yapmak olabilir, ne bileyim seramik yapmak olabilir, bir şey yaratmak, bir şey üretmek ve eller çalıştığı zaman serotonin salgılar beyin. Mutlaka ben herkese biliyorsun ki öneririm, ellerini kullanacakları bir hobi edinmeleri.
Hıı.
Yani örgü örmek olabilir, seramik yapmak olabilir. E, mutlaka el kullanmak serotonin salgılamasını sağlar beynin ve bir şey üretmek, yani bir şunu baştan yapmak her zaman ruha iyi gelir. Ee, zaten aslında bu sadece empty nest yaşayan değil, aslında hepimizin her zaman ruh sağlığımızı iyi tutmak için hayatımıza katmamız gereken şeyler.
Bu empty nest sendromuna maruz kalmış, çocukları evden gittikten sonra, eee, o boşluğu yaşayan bir, eee, anne babalara, ebeveynlere, eee, önerilerini rica ediyorum. Ama bunu çift olarak değil, onu sonra alacağım. Tek tek işte bir anneye, bir babaya ya da belki yalnız bir ebeveyne, eee, böyle bir mesela üç pratik öneri, eee, ne, eee, düşünürsün? Çocuğu gittikten sonra kendini boşluk, eee, duygusal olarak da, eee, değersiz hisseden annelere ve babalara.
Aslında hani arada arada söyledim, mutlaka ve mutlaka bir hobi edinsinler.
Hı hı.
Yani dışarı çıkıp bir gruba katılmak için bir sebepleri olsun. Yani bu bir dil kursu olabilir, bir müzik kursu olabilir. Biliyorsun ben tiyatroyla uğraşıyorum.
Evet.
Ee, bu sene arttırmayı planlıyorum mesela. Tiyatroda vereceğim mesaiyi arttırmayı planlıyorum. Dolayısıyla dışarı çıkmak ve sosyalleşmek ve bir insan topluluğuna katılmak için bir amaçları olsun. Mutlaka şimdi şey gösteriyor, araştırmalar şunu gösteriyor. Empty nest yaşayan e, ebeveynler çabuk daha çabuk yaşlanıyor.
Evet.
Çünkü daha fazla oturur duruma geçiyorlar. Eğer böyle bir hayatları dışarıda, sosyal bir hayatları yoksa.
Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka bir spor aktivitesi, yürüyüş olabilir, ne bileyim pilates olabilir, neyi severse ama bir aksiyon, aktivite katmak zorunda insanlar ki o yaşlılığa kapılmayalım diye.
Hı hı.
Ve ben her zaman insanların mutlaka elle yapabilecekleri, ellerini kullanabilecekleri de bir şey öneririm. Ee, örgü örmek olabilir, bir hamur işi yapmak olabilir, ne bileyim seramik yapmak olabilir, bir şey yaratmak, bir şey üretmek ve eller çalıştığı zaman serotonin salgılar beyin. Mutlaka ben herkese biliyorsun ki öneririm, ellerini kullanacakları bir hobi edinmeleri.
Hıı.
Yani örgü örmek olabilir, seramik yapmak olabilir. E, mutlaka el kullanmak serotonin salgılamasını sağlar beynin ve bir şey üretmek, yani bir şunu baştan yapmak her zaman ruha iyi gelir. E, zaten aslında bu sadece empty nest yaşayan değil, aslında hepimizin her zaman ruh sağlığımızı iyi tutmak için hayatımıza katmamız gereken şeyler.
Peki, şimdi, eee, çocuklar gitti, çift olarak yalnızız, birbirimizi tekrar keşfediyoruz. Biraz aşk, eee, ve, eee, tekrar birbirimizi keşfetme konusunda da bir ilişki danışmanı olarak çiftlere ne önerirsin? Ne yapalım? O içimizdeki alevi, aşkı tekrar depreştirmek için. Hani çocuğumuz üniversiteye gitmiş ya da evlenip gitmiş ama maşallah bizde mihrap yerinde, doğru söylediysem. Ne yapalım biz? Nasıl birbirimizin içindeki o alevi tekrar şöyle bir harlayalım?
Şimdi bu söyleyeceklerim yeni bir dönem olduğu için ilk başta azıcık suni gelebilir.
Heh.
Ama yeni alışkanlıklar edinmek için birkaç kere devamlı bir istikrarla deneymek gerekiyor. Ben çiftlere şunları tavsiye ediyorum. Hayatınıza bir oyun katın.
Hımm.
Evet, kelime oyunu oynayın, tavla oynayın, kağıt oynayın ama birlikte eğlenebileceğiniz, böyle bir itişebileceğiniz, birlikte gülebileceğiniz bir oyun olsun. Çünkü her zaman oyun oynamak insanları yakınlaştırır.
Hımm.
Çocuklar böyle arkadaş olur.
Doğru.
Oynayalım mı ile başlar o arkadaşlık. Ama biz yetişkinler büyüyünce bunu unutuyoruz. Bir, bir oyun katalım. İkincisi, bir e, her hafta bir günü özel gece belirleyelim. Yani böyle hayatın hayhuyu içerisinde çok unutuyoruz ama cuma akşamları bizim için e, date night olsun.
Evet. Date night, vay!
Evet. Yani cuma, cumartesi hangi günü tercih ediyorsa. Bu birlikte çıkıp kahve içmek de olabilir. Telefonları bırakıp sohbet etmek. Birlikte bir sinemaya gitmek, birlikte yemek yemek ya da belki evde kalıp film gecesi yapmak da olabilir.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla ama o akşam bize özel bir akşam olsun. Yani arkadaşlarımızla buluşmadığımız, sadece baş başa vakit geçirdiğimiz bir akşam planlayalım.
Tamam.
Ee, üçüncüsü, sosyalleşelim. Arkadaşlarımızla da sosyalleşelim. İyi insanlarla birlikte olmak her zaman iyi gelir ve flörtü canlandırır.
Hımm.
Ee, ve sonra bize sohbet edecek konular da verir.
Dedi şunu okudum ge- geçen gün, eee, X'te okudum galiba, dedikodu yapan çiftler çok daha uzun ömürlü oluyormuş diye.
Dolayısıyla
Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Ya!
Dedikodu dedikodu çok iyi gelir çift yapmaya, çifte. Dedikodu demek illa birilerinin hakkında kötü bir şey konuşmak demek değil.
Tabii ki.
Yani böyle negatif bir anlam yüklemeye gerek yok. Ama dün akşam arkadaşlarımızla birlikteydik, dışarıdaydık, eğlendik. Bugün eşimle oturup bir kahve sohbetinde ya Özge de ne kadar güzel görünüyordu dün akşam. İşte Volkan da ne tatlı bir şey anlattı, ne kadar güldük. Muhabbeti yap, bak bu dedikoduyu yapmak aslında çifti de yakınlaştıran bir şey.
Hı hı.
Yaşadığın güzel anı pekiştiren bir şey.
Doğru.
Sohbet konusu veriyor bize. Onun dışında ne yapabiliriz? Geleceğe yönelik planlar.
Hımm.
İşte nereye gidebiliriz birlikte görmeye? Nereyi deneyimleyebiliriz? Bu bir restoran olabilir, bir ülke olabilir, bir şehir olabilir. Yakın vadeli ve uzak vadeli planlar yapmak. Ee, ama en önemlisi ne biliyor musun?
Ne?
Sarılmak.
Ya!
Evet.
Evet.
Çünkü sarıldığımız zaman oksitosin sağlıyoruz. Birbirimizi sakinleştiriyoruz.
Hı hı.
Ve oksitosin bizim, oksitosin bağlanma hormonu demek. Yakınlaşmamızı ve bağlanmamızı sağlıyor. Dolayısıyla bir böyle yol şeyde koridordan geçerken birbirimizden yanından teğet geçerek geçmek yerine birbirimize sarılmak, bir an, bir duruma an yaşamak, o anı bir saniye durdurmak çifti tekrar çift olmaya hatırlatan bir durum olacak.
Harika. Ay, ne kadar güzel oldu. Çok vallahi çok teşekkür ederim.